Abi onları caminin o ileri çıkan mihrap kısmı. Ya buradan baka baka
Buradan bir yer görünüyor mu? Yok.
Kim var içinde? Bu camiye 2018'lerde başladık. Camimiz mevcut elimizdeki cami kiliseden dönme. İmam evimiz yoktu. Şadırvan ihtiyaç yerleri yoktu. Abdesthane vesaire. Bunları hepsini bir çatıya altına almak için öyle bir proje başlattık. Başladık, bugüne kadar geldik. Köylünün çabasıyla geldi özellikle. Maalesef imkanlarımız buna el vermiyor. Minaremiz başlamış yarı ileride. Sıvamız başlayacak. Elimizde ona cevap verecek imkanımız yok, bir gerçek. Kiliseden dönme bir camimiz var. Orada devam ediyoruz hizmete. Ama ihtiyaç yerlerimiz olmadığı için mecburen bu projeyi başlatmak zorunda kaldık. Artık bundan sonra da yardımseverlerin yardımından devam etmek istiyoruz.
Bir ay önce buraya geldik arkadaşımla beraber, Resul Usta ile beraber minareyi başladık. Tabii maddi imkanları olmadıklarını söylediler bize. Biz de bunu göze alarak zaten buraya başladık yani. Gördüm ki yani muhtar bayağı zorlanıyor, yani ekonomik yönden zorlanıyor. Köylü de camiye çok düşkün. Yani düşün ki yani insan adam görüyor, gelirleri yok. Bu köyün geliri yok. Geliri kendilerine yetesiye fasulye dikmişler. Ama o fasulyeleri inanın ki gidiyor pazar yerinde satıyor. Getiriyor, parasını veriyor muhtara. Bugüne kadar getirdiler. Ancak bundan sonra yani işleri zor.
Yaşadığımız huzur ve güven yurdumuzdur.
ترى في خلق الرحمن من تفاوت.